Hava on dokuz derece. Aman aman aman. Çok güzel. Evet. Merhaba. Bugün çok güzel bir e, konu konuşacağım. Yani her görenin sorduğu e, bir soru bu. Bu soruyu cevaplayacağım. Normalde e, hepsine tek tek cevap veriyorum ama sürekli soru geliyor Instagram'dan özellikle ve hani bu sorular da hani niye aldın gibi değil. Kafana bilmem ne yapayım, niye aldın gibi e, oluyor. Ben şimdi anlatacağım hepsini. Ee, bu arada motor çok kirli. Motoru yıkamaya çıktım. Hava da çok güzel. Ya bir tek iyi olmayan şey şu, bir tane pinlock taktım ee, şeye, vizöre. Abi o kadar kötü ki yani şey takma şeklim yani çok o kadar yamuk takmışım ki çok dikkatimi çekiyor sağa sola bakarken. Ee, öyle yani, onu da söyleyeyim dedim. Şimdi konumuz neden e, sıfır dört yüz elli S R aldım? E, yerine M T şey R yirmi beş ya da M T yirmi beş de alabilirdim. Yani neden R yirmi beş almadım gibi sorular çok fazla oluyor. Ben neden bu tercih yaptığımı şimdi anlatayım. Öncelikle e, paramın hepsi nakit değildi. Nakit olarak iki yüz seksen bin lira param yoktu. E, zaten paramın yarısını e, kendi motorum vardı. O, onu sattım. N K iki yüz elli. Aslında R yirmi beş baktım ben. Liste fiyatına baktım, iki yüz otuz bin T L yazıyordu. Hani çok güzel bir rakam aslında. Direkt olsaydı alırdım, hiç düşünmezdim. Hani ee, ama hani sıfır bayide yoktu. İkinci el bakıyorsun yani. Gene sıfır kilometre ama e, stokçulardan bakıyorsun iki yüz seksen iki yüz yetmiş lira para istiyorlar. Hani bir egzoz koymuş üç yüz lira para istiyor. Ee, o şekilde para istiyordu. Ben de hani ya elli bin lira hava parası vermek istemedim açıkçası. Yani e, komisyoncu parası vermek istemedim elli bin lira. Ben de gittim. E, yeni motor bakıyordum kendime. Önce M T yedi baktım ikinci el. Ha, onlar aklıma yattı. E, ama ikinci elde motor almak bir yandan da istemiyorum. E, tekrar C F Moto'ya bakayım dedim. Hani iki yüz yetmiş yedi bin. Önce çok para dedim. Sonra işte şey yazıyordu. E, kredi kartına vade farksız taksitler falan yazıyordu. Şöyle bir düşündüm, hesapladım. Hem paramın hepsini nakit kullanmayacağım. Ee, hem de hani mesela M T yedi alacaksam e, atıyorum yüz bin lira bir kredi çekmem gerekiyordu. yüz bin lira krediye geri ödemeli iki yüz bin, yaklaşık iki yüz bin lira falan istiyorlar geri ödemesine. Ya bir kere motor çok pahalıya gelmiş olacak. Şunu şuradan sollayalım. Motor çok pahalıya gelmiş olacak. Ha, bu bir kar değil yani. Ama bu şekilde e, motorun büyük bir kısmını E, nakit verdim. Yani yarısından fazlasını, biraz fazlasını nakit verdim. Geriye kalan yarısını da şey verdim. E, kredi kartından çektirdim yani. Bu şekilde hiçbir zararım olmamış oldu. Ki elimde nakit paramın hepsini kullanmamış oldum. Motor iki yüz seksen bin lira geldi. Bir M T yedi alacaksam üç yüz seksen dört yüz seksen bin lira gelecek. Yok, üç yüz seksen bin lira gelecekti, evet.
E, eski kasa bir M T yedi alsam o paralara gelecekti. E böyle olmuş olunca ne oldu? Yani niye R yirmi beş alayım ki yani? Hem daha ucuz. Aslında baktığı zaman daha ucuz yani. Hani nakit param varsa farklı olur. Hani gidersin R yirmi beş alırsın, sıkıntı yok. Ha bu şekilde bunu almak aşırı mantıklı gelmişti yani. Ki hala da mantıklı. Hem daha e, bence güçlü bir motor. Ne kadar inkar etseler de yani adamlar okuduğuna inanmayan adamlar yani bunlar. Ki ayrıca çok kızıyorum ben R yirmi beş ya da M T yirmi beş kullanıcılarına. Diyorlar ki mesela bir tane arkadaş vardı. yüz bin lira fazla istese de ben gene veririm, Japon abi sonuçta. Ya böyle bir mantık olabilir mi sizce ya? Gerçekten böyle bir şey olabilir mi yani? Ya sırf Japon diye nasıl o kadar fazla para veriyor? Bu da sağlam makina. Bu da sağlam makina. Onu ne yapacağız? Bu da çok güzel makina. Sırf Japon değil diye yerin dibine mi sok? O zaman buna da elli bin lira vermeyelim yani. Öyle mi oluyor bu işler? Yani sırf Japon diye. Ya bu arada arkadaşlar hani bunların kronik sıkıntıları çıkabilir. R yirmi beşin yok muydu? Bir sürü e, e, mazot pompası yüzünden motor yiyen R yirmi beşler yok muydu yani? Ya bunları niye kimse düşünmüyor anlamıyorum. Ya gayet de mantıklı, alınabilir bir araç. Yani alınamayan kim diyorsa gerçekten şu motordan anlamıyor o zaman yani. Ya bir, bir tane tutturmuş Japonya'da Çin, Japon, tamam parça sıkıntısı şu an var. E, N K iki yüz ellide de vardı parça sıkıntısı ilk aldığım zamanlar. iki bin yirmide ben ilk N K'mı aldığım zamanlar parça sıkıntısı vardı. E, şu anda da var bunda ama N K iki yüz ellide yok. Bütün parçaları var serviste. Oktay Motor'da. İnanmıyorsanız gidin abi, bir tane adam ee, atıyorum dört yüz elli S R'la kaza yapmış, granajını sipariş etmiş, bir ay beklemiş atıyorum. Bir muhabbet yürümüş, işte üç ay parça bekledim, beş ay onu bekledim, bir yıl motorumu süremedim. Yani bu nedir abi ya, anlamıyorum ya insanları. Ha tamam bekleyebilirsin bu arada. Ha diyorsan ee, ben hani bekleyemem, kaza yaparım, düşerim, kalkarım, bekleyemem diyorsan o riski almayacaksın abi o zaman. Gidip R yirmi beş al, sıkıntı yok. Ben hani R yirmi beş alanlara da şey yapmıyorum, kızmıyorum. Sadece şu kafada olmayın. Ya dersin hani benim e, çok yoruyorum motoru, çok zorluyorum. İşte e, yani nasıl diyeyim, sürekli stunt yapıyorum dersen e, o zaman almayabilirsin C F moto yani. Çok ben kullanıcısı olarak söylüyorum, o kadar sağlam bir motor değil zaten. Mesela ben de çok zorluyorum. Şu an rodajdayım diye çok zorlayamıyorum. Daha üç yüz yirmi altı kilometrede. Bir önceki N K'yı da rodajdayken zorlayamamıştım ama rodaj bittikten sonra bayağı zorladım. Ama neden, ne yaptım? Bakımlarını düzgün yaptım abi. Ya buna şey yapacaksın. Buna önem gösteriyorsun. Zorluyorsan bakımlarını yapacaksın. K T M'de vardı bende. K T M'yi de o şekilde yaptım. K T M de sağlam bir motor değil. Yani ben kullandım, sağlam bir motor değil. O zaman K T M de mi alınmaz yani? on numara e, dükler çıkarmışlar yeni. üç yüz doksanlar falan vardı. O zaman onlar da mı alınmaz yani? Ha, bu, bu şekilde düşünmeyelim. Ha, alınır, niye alınmasın?
Ben nereye gidiyordum unuttum ya. Bak sinirlendim. Motoru yıkayacaktım. Çok kirli. Ee, ne yapalım? Neyse. Otobana çıkalım bari. Yani o şekilde. Ee, ya alınır. Alınmayacak diye bir şey yok. Bir tane video atmıştım Instagram'a. Ee, belki gören, görenler vardır aranızda. Bu motor R yirmi beşten hızlı, tamam mı abi şimdi? <laughs> Ben de dedim ki bu motor R yirmi beşi deler. Millet aa diyor yok diyor dört yüz elli C C'ye iki yüz elli C C kıyaslaması yapmış. Motordan anlamıyor falan. Ya abi ikisini aynı para isterken millet utanmıyor. Ben kıyaslayınca mı utanıyor? Tabii ki klasmanı değil motorun. Bir, bu arada bu motor yani kendi seviyesinde ee, dünya şampiyonu motoru yani. Bu motor kendi seviyesinde dünya şampiyonu yani. R yirmi beş kim derler adama ama aynı fiyat istiyorlar. Onu ne yapacağız yani? Ya o yüzden abi biraz objektif olun. Yani senden olmayanı bir kötüleme huyundan vazgeçin. Yani özellikle R yirmi beşçilere diyorum. Ya çok iyi şeyler de vardı yani. Adam hakikaten düzgünce söyleyenler de vardı. Ha doğru söylüyorsun, aynı para olmaması lazım. İşte falan diyenler var. Ama ben gene R yirmi beşi tercih ederim diyor. Haklı abi adam. Adam mesela ben de işte param varsa iPhone'u tercih ederim. Ha e, Android kullanılmaz demiyorum ama param varsa iPhone diyorum. Sınırlı bütçe varsa gene iPhone almam mesela. Çünkü o iPhone'dan yarı fiyatına çok daha iyi telefonlar var. Yani bu şu ya şu abi iPhone ya diyen bir tane vardı ya çocuk. Ha o ondan o kafadan bir çıkmak lazım işte. O zaman bazı şeyleri görebileceğiz yani. Ya kısaca bu şekildeydi. Ee, onu anlatmak istedim. Ya alırken rahatlık veriyor. Adam alırken konfor sunuyor sana. Ee, bir faiz ödemedim, bir şey yapmadım. Ee, o şekilde yani. O yüzden R yirmi beş tercih etmedim. Ama aklım hala bir M T yedide kaldı, onu söyleyeyim ama ya. Aklım bir M T yedide kaldı. Ee, onu söylemeden geçemeyeceğim. Lan ben buradan gidecektim ya. Oy çok kötü girdim biliyor musunuz? Bahçeşehir'e gidecektim. Yanlışlıkla Esenyurt'a girdim. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Ya alırken kafanızda bulunsun, bir muhasebesini yapın alacağınız motorun. Size kaça patlayacağı özellikle. Ee, bir muhasebesini yapın. Ona göre karar verin. Yani kimse kararlarınıza şey yapmasın, gölge düşürmesin. Millet e, söylediği, kimsenin söylediğini yapmayın. Kendi bildiğinizi, kendi isteğinizi yapın. Hadi eyvallah.